Ya İskender, bu adamlar gangsteriz falan diyorlarmış. Sakın başın belaya girmesin seni ya.
Saçmalama bakkal. Adamlar gangster falan değil. Adamlar çiçekli gömlek giyiyor diyorum sana ya. Adam lunapark çalıştırıyor. Öyle bir şey değil. Öyle hani orada durup çor çocuğa mukayyet olacağız. Hadise bu yani.
Aa ne güzel ya. O zaman bir Nurten'le biz de geliriz.
Ne işin var senin koskoca adam Luna Park'ta?
Aa, niye ya? Bizim eğlenmeye hakkımız yok mu? Hem bedavaymış da.
Bedava mı?
Evet bedava. Ya baksana. Bizim şu İsmail'e de orada bir iş bulsana ya. Çocuk da iş güç sahibi olsa.
Ya sen ne acayip böyle pişkin tuhaf bir adam oldun Erdal ya. Luna Park'ta da kadrolaşmaya mı gidilirmiş ya? Bu ne ya? Bir de bedava diyorsun utanmadan ya hiç.
Ya hem dönme dolaba da bineriz İskender.
Ee Taçıbana kardeşler, burası hep böyle sakin mi oluyor?
Boş reis. Sektör çok kötü durumda. Koca mesleği bitirdiler.
Baba. Hemen sen küçük esnafa bağla. Nerede çalışanlar?
Maaşlarını veremeyince haliyle gittiler. Öyle bir başımıza kaldık.
Bu böyle olmaz ya. Buraya müşteri bulmak lazım. Yani batar gideriz ha, söyleyeyim size. Acaba diyorum el ilanı falan mı? Öyle bir şeyler değil mi? Bir aksiyon lazım. Değil mi? Evet.
Mecnun ya. Bak ne diyeceğim. Babanın yanına gitsek mi acaba?
Ha? Babam mı? Ne babam ya? Ne yapacağız? E... Ha mangal, bahçeye mangal yapalım. Olur.
Yok oğlum ne mangalı ya? Luna Park'a.
Luna Park'ta ne?
Evet. Baban Luna Park'ta çalışıyor ya.
Babam Luna Park'ta mı çalışıyor?
Evet.
Ya sizin babamla nasıl bir ilişkiniz var Erdem abi ya? Yemin ediyorum anlamıyorum ben ha. Ya ben bilmiyorum Luna Park'ta çalıştın. Ne yapıyor? Palyaçoluk mu yapıyor Luna Park'ta?
Luna Park'ta palyaço mu olur? Sirkte olur o.
Nerede olur?
Sirkte, sirkte.
Ya, sirkte mi olur?
Şey biliyorum, midilli atları sirkte oluyor.
Yok.
Ben çocuk diyorum.
Korku tüneli olur.
Midilli değil o şeyden var ya, büyük kayık var.
Ha, gondol, gondol.
Ha, gondol.
Ona, ona binmem, hayatta binmiyorum. Korkuyorum ondan.
Ben abi hayatta bilmiyorum. Ben kendi kafama kusuyorum gondolda.
Ben de kesin bayılıyorum ya, korku korku. Ama mesela duruyorken binebiliyorum ama hareket ederken binemiyorum galiba. Bir şey diyeceğim. Hep beraber Luna Park'a gidelim mi?
Heh, madem binmeyeceğiz.
He.
Kaan, koş oğlum yengene haber ver. Hep beraber Luna Park'a gidiyoruz.
Oh.
Ya usta ben gelmesem.
Niye oğlum, hep beraber evle- eğleneceğiz işte.
Ne yapacağım orada çocuk gibi?
Tamam iyi hadi sen dükkana bakarsın o zaman.
Tamam.
Erdal abi bu çocuğa ne olmuş ya? Ergen mi oldu acaba? Çeşmeyi mi fark etti bu çocuk?
Ya o kadar güzel gözleri var ki böyle Mecnun. Aa yemin ediyorum bu kadar gözleri var ha.
Hah, hele şükür geldin ya. Sabahtan beri bekle bekle öldük.
Ne yapıyorsunuz siz böyle kapıda?
Seni almaya geldik ama evde kimse yoktu. Evet, nasıl olsa gelirsin dedik. Bekledik, ağaç olduk ya.
Telefon etmek de aklınıza gelmedi tabii.
Ha.
Hadi içeri girelim.
Ya içeri girmeyelim. Hadi seni alıp gidelim hemen.
Nereye?
Eğleneceğiz, eğlenmeye gidiyoruz hadi.
Ya bugün hiç o havada değilim gerçekten. Hiç yani. Geçin ben bir kahve yaparım, sohbet ederiz. Öyle.
Evet, tamam, çok güzel. Kahve de çok eğlenceliymiş ama biz onu almayalım. Hadi gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi.
Ya gerçekten lütfen ya.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Bugün hiç o modda değilim ya.
Hadi.
Halim yok, keyifsizim. Anlatamam size ya. Yani kederliyim. Böyle sesime ses değse çığlık oluyor.
Hadi hadi gidiyoruz. Gel.
Allah Allah.
Hadi ya, hadi saçmalama hadi.
Ya hiç halden anlamıyorsunuz ya.
Gel hadi.
Hiç yani. Tamam giderim. Tamam bırak. Dokunma.
Aha da palyaço. Vallahi palyaço bak. Aha da palyaço işte. Hani yoktu.
Dedim ben işte size. Sadece sirkte değil, Luna Park'ta da olur dedim palyaço. Baba.
Ho ho, iyi seneler, iyi seneler.
Noel Baba. Baba ne yapıyorsun burada ya?
Ne, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun burada? İşimi yapıyorum, ne yapayım?
İşini mi yapıyorsun?
İşimi yapıyorum.
Ve bu hali nedir baba senin? Birinden mi gizleniyorsun acaba?
Ne olmuş? Halimde ne var? Çay mı dökülmüş üstüme? Ne olmuş? Ne olmuş?
Ne çayı ya? Burnunda top var ya.
Ya sus be kardeşim. Bir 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 ne çok konuşun. Aa ne güzel palyaço olmuş işte adam.
Evet ya ama ne kadar konuştunuz ya. Gidin evde yapın geyiğinizi ne yapacaksanız. Biz atlı karıncaya bineceğiz, dönme dolaba bineceğiz.
Erdal abi siz ne diyorsunuz? Allah aşkına niye ben bir tek bu duruma şaşıran adam oldum? Babam palyaço şu anda. Ne, ne, niye bir kişi tepki vermiyor buna?
Erdal sen söyledin değil mi burada olduğumu?
Evet.
E bendensiniz o zaman. Hadi.
E, benden misiniz?
Benden, benden yani. Hadi gidin eğlenin. Bendensiniz. Hadi, hadi, haydi, haydi.
Abi Allah'ın adını veriyorum. Ne olur ben hiç güvenmiyorum buna. Çok gerildim ya. İneyim mi ben?
Mecnun, en mutlu günümde beni yalnız mı bırakacaksın yani?
Abicim en mutlu gününden için gondola bindin Allah aşkına. Ha, aklım almıyor yemin ederim. Gondola niye bindin? Bir sürü insanız burada.
Ya Mecnun bak Allah'ın adını verdim bak Allah aşkına. Ne olur oyun bozanlık etme ama bak bineceğiz dedik.
İsmail abi şu anda bile midem bulanmaya başladı. Yemin ederim midem ağzıma geldi ve yukarıda ne yapacağımı bilmiyorum yani.
Tamam tamam vallahi bir şey olmaz. Poşet getireyim sana poşet.
Ne?
Poşet getireyim sana poşet.
Poşet mi?
Ha.
Ne yapacağım abi poşeti?
Poşet getireyim sana havada rahat rahat kusarsın. Dur dur.
Poşeti.
Hacı, hacı ben gelmeden başlatma. Başlatma ben geliyorum.
İsmail abi Allah aşkına.
Poşet getireyim rahat rahat orada vallahi dur.
Lütfen yapma İsmail abi. Vallahi çok gerginim ben.
Dur bunu da kapat. Kapat. Hacı ben gelmeden başlatma.
İyice kapandı mı bu?
Ha çok güzel oldu.
İsmail abinin olayları ya. Memleket neresi Hafız?
Benim? Şey ya, Maşukiye.
Ne? Maşukiye mi?
Ha.
O ne ya? Maşukiye'de yer mi var?
Duymadın mı daha önce?
Yo.
Şey tarafında, e, İzmit.
Maşukiye.
Böyle. Ha.
Sapanca'dan önce.
Vallahi mı var? Ya beni mi yiyorsunuz?
Hayır ya.
Maşukiye.
Evet.
Ya yani buraya mı geldik? Luna Park'a mı getirdiniz beni?
E, eğleneceğiz kuzum işte ya. Ne yapacaksın? Kopacaksın, coşacaksın birazcık, rahatlayacaksın, stresini atacaksın işte.
O dediğin şey benim için bir kafeye gitmek, bir şeyler içmek gibi. Yani Luna Park yeni sevgili yeri.
Aman Leyla ya, üf, abarttın sen de.
Ne abarttın lan? Luna Park yeni sevgililerin geldiği bir yer. Yani yeni sevgililer geliyorlar Luna Park'a, dönme dolaba biniyorlar. İşte çarpışan arabalar, gondol. Oo, gondolda Mecnun?
Ne Mecnun be?
Mecnun değil mi o?
Aa, Mecnun valla. Yanındaki kim ya?
Ay çok güzel bir kızmış bu ya.
Ne kadar güzel bir kız, ne kadar tatlı ya.
Kızlar. Zaten böyle bir sinirlerim yükseliyor. Ya nasıl? Nasıl, nasıl gondol, gondola biniyor bir de ya? Bari gondola binme, bari gondolla yapma ya. Bari gondolla yapma yani.
Ya yine niye böyle bir arızaya bağladın ya?
Nasıl? Ve ben, beni, benim için benim için binmedi gondola, benim için binmedi gondola. Hadi Luna Park'a gidip gondola binelim.
Gondola mı binelim? Gon Hayatta binmem. Mümkün değil ya. Vallahi olmaz. Al- Allah aşkına binmeyelim gondola. Lütfen. Ben çünkü hayatımda bir kere bindim gondola ve kafama kustum ben. İnsan kendi kafasına kusar mı ya? Ben kustum.
Ay yeni konuştuk ya, yeni konuştuk. Hemen mi gelmiş? Şimdi yanında yeni kız arkadaş.
Leyla'cığım bak yine arızaya bağladın. Ne olur bir sakin ol lütfen.
Yok yok. Yok. Bu böyle kalmayacak. Hesabını soracağım ondan. Bir insinler. Bekliyoruz burada. İnsinler bir gondolda.